Girdiğim bir ortamda hemen subhanallah dini konular açılması çok hani e, normal. İşte bir konu açıldı, hemen ahiret hayatıyla ilgili bir küçük yorum yaptım. Bizde çoğu insanlar böyledir bak. Biz onlara genel olarak bu insanlar kafir dediğimiz zaman zannediyorlar ki biz dinde aşırıcıyız, aşırıya gidiyoruz. Hayır. Her kim ki ahiret gününü inkar ediyorsa Allah Azze ve Celle diyor ki ahireti inkar ediyorsa o kafirdir. İmanın şartı kaçtır? Altı. Bir tanesi nedir? Neye inanmak? Ahiret hayatına inanmak. Bu akidevi meseledir zaten. Bu imanın şartlarındandır zaten. E ne diyor? Utanmaz kafir. Allah'ın verdiği en güzel rızıkları yiyip içiyor. Allah'ın verdiği bu güzel yeryüzünde Allah'ın yarattığı her güzel nimetten faydalanıyor. Ve şunu bana dedi subhanallah. Ya dedi bırak dedi. Kim ölmüş gitmiş görmüş de gelmiş dönmüş. Subhanallah. O zaman onlara kafir dediğimiz zaman gocunmayacaklar. Onlara kafir dediğimiz zaman kızmayacaklar. Onlara siz bu dini İslam'ı terk ettiğiniz dediğimiz zaman kızmayacaklar. Çünkü onlar Allah'ı kızdırdıklarında onlar Allah'ı halaya, yani dini İslam'ı eğlence konusu yapıyorlar. Allah Azze ve Celle diyor ki onlara deni, dediğin zaman siz Allah ve Resulü ile mi halay ediyorsunuz? O kafirler diyecek ki biz sadece aramızda böyle şakalaşıyorduk. Laf şeyine dalmıştık. De ki siz Allah ve Resulü ile mi alay ediyorsunuz? Artık özür dilemeyin. İmandan sonra kafirlik, imandan sonra küfür ne kötüdür diyor Allah Subhanahu Teala. Bunlar da öyle adamlar. Allah ıslah etsin. Ondan sonra bütün işleri Müslümanlarla eğlenmek, onları alay, alay almak. Neden? Çünkü bu Müslümanlar Rabbimiz Allah, Peygamberimiz Muhammed, dinimiz İslam dedikleri için. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Allah emin olsun ki benim bildiğimi bilseydiniz çok ağlar, az gülerdiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktı mı? Gitti mi? Gitti. Miraca. Orada cenneti de cehennemi de gördü mü? Gördü. Fakat Hasan el Basri bir yerden geçiyor. Bir adam böyle kahkaha atıyor. Kahkaha atarcasına gülüyor. Hasan Basri de rahmetullah diyor ki adam ne gülüyorsun diyor. Cehennemden kurtuldun mu yani? Cehennemden kurtulduğuna dair bir haber mi geldi sana? Adam diyor ki hayır. Peki cennete gireceksin diye bir haber geldi mi sana?
Diyor hayır. O zaman diyor bu kadar gülme diyor. Subhanallah. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağlıyor. Fatma anamız gidiyor, kızı. Diyor ki ya Resulallah diyor niye ağlıyorsun? Diyor ki cennet ehlini gördüm çoğu fakirler idi. Cehennem ehlini gördüm çoğu çoğu kadınlar idi. Şimdi bunlara dediğin zaman diyorlar ki işte bu Müslümanlar, bu hocalar insanlara fakirliği emrediyor. Çünkü cennete girecek olan fakirler. Hayır hayır. Subhanallah. İnsanlar özellikle fakirler hamd, yani Allah'a şükür konusuna gelince subhanallah onlar çok samimi bir şekilde Allah'a tevekkül ve tefekkür ederler. Zengin de bunu bulamazsın. Fakir bir esnaf dükkanını açtığı zaman yalnız kime tevekkül eder? Allah'a tevekkül eder. Allah'a dayanır, ondan rızkını bekler. Fakat haram ile uyuşturucu, içki olsun, her türlü pislik üzerinde olsun bir adam, sabahına bile zor erişebilen bir adam, hanımına bile yatakta zar zor yanaşabilen bir adam, o neyin tefekkürünü, neyin şükrünü elde edebilecek? Ne yapacak o? Subhanallah. Yani zalimler ve kafirler için yine diyoruz ki yaşasın cehennem. Allah Azze ve Celle ıslah etsin, onları İslam'a, imana döndürsün. Amin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kul Allah yolunda doğduğu günden yaşlanıp öldüğü güne kadar yüz üstü yerde sürünecek olsa dahi kıyamet gününde bunu değersiz görecek ve daha fazla sevap elde etmek için dünyaya dönmeyi isteyecektir. Yine ölüm haktır, cehennem haktır, cennet haktır, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haktır. Allah azze ve celle şöyle buyurur. Melek